Akademide, bürokraside, mecliste daha çok kadın görmek istiyoruz.
çalışma hayatında, sosyal alanda, 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günümüz
kutlu olsun.
Kız çocuklarınızı okutun.
Eğitimli, kendine güvenen, ekonomik bağımsızlığını kazanmış
donanımlı, kızlar yetiştirelim.
8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günümüz
kutlu olsun.
Kadınları geride bırakan toplum
geride kalmaya mahkumdur.
8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günümüz kutlu olsun.
Ey kahraman Türk kadını!
Sen yerlerde sürüklenmeye değil,
omuzlar üzerinde göklere yükselmeye layıksın.
8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günümüz
kutlu olsun.
Kadının gücü toplumu oluşturur.
Kadının gülüşü ise dünyaya baharı getirir.
8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günümüz
kutlu olsun.
Bir kadın olarak kentim yok. Bir kadın olarak kentim tüm dünya. 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günümüz kutlu olsun.
Dünyanın yarısını kadınlar oluşturur. Diğer yarısını kadınlar yetiştirir. 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günümüz kutlu olsun.
Sağlıklı aile,
güçlü toplum, büyük Türkiye demektir.
8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günümüz kutlu olsun.
Ayağa kalkın beyler.
Kalkın ve omuz verin.
Biz kadınların onurlu yaşam mücadelesine 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günümüz kutlu olsun.
Kadınlar aşk ile beslenir,
sevgiyle güçlenir.
8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günümüz kutlu olsun.
Okumak kadın ve erkek her Müslüman için farzdır. 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günümüz kutlu olsun.
Kafasına koyduğunu yapana kadın denir. 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günümüz kutlu olsun.
Bir kadını ortadan ikiye böl.
Yarısı anne, yarısı çocuk.
Yarısı sevgi, yarısı aşk.
8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günümüz kutlu olsun.
Kadınlar
hak ettiği
yaştadır. 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günümüz kutlu olsun.
Yeryüzünde gördüğünüz her şey kadının eseridir. 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günümüz kutlu olsun.
Medeniyet birikimimizin inşasında önemli bir rol üstlenen, dünyamızı daha yaşanabilir, daha huzurlu ve güzel bir yer haline getirme idealiyle tarihte iz bırakan kahraman Türk kadınlarımız başta olmak üzere 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günümüzü kutluyorum.
Daha yaşanabilir bir dünya ve daha iyi bir gelecek hayalinin ancak kadın ve erkeklerin akıl ve yeteneklerini birleştirmesiyle gerçekleştireceğine inanıyor. Kadınların hayatın her alanında eşit şartlara ve haklara sahip olmasını temenni ediyoruz.
Güçlü kadın, güçlü aile, güçlü toplum prensibini rehber edinerek geleceğin inşasına hep birlikte omuz verelim. 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günümüz kutlu olsun.